Geceye Manisa Milletvekilleri Selçuk Özdağ, Muzaffer Yurttaş, sanatçı İkbal Gürpınar, Kırkağaç Protokolü, şehit aileleri ve vatandaşlar katıldı. Sürprizlerle dolu gecede AFAD'ın düzenlediği yardım kampanyasıyla bugüne kadar yirmi milyon lira toplandığı açıklanırken her aileye bir yıl içinde bir ev yapılacağı belirtildi. İkbal Gürpınar da şehit ailelerine umre sözü verdi.
İnna Allahe bikulli şeyin alim.
Kardeşlerimize, Kırkağaç Emniyet mensuplarına ve tabii ki Kırkağaç Belediyesi bünyesinde de çalışan fedakar kardeşlerime, tüm personelime ayrıca burada teşekkür etmek istiyorum. Yine o anda bizi yalnız bırakmayan, evlerinde lokma yapıp, çorba yapıp, hatta öğrenci kardeşlerimizin harçlıklarıyla birer tost yaptırarak bizlere getirip sahip çıkan tüm Kırkağaçlı hemşehrilerime de ayrıca hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Hepsine Allah razı olsun. Tabii ki Rahmi kardeşimizin ifade ettiği gibi ateş düştüğü yere yakıyor. Biz buraya haber alır almaz geldiğimizde bu kadar sayı olacağını tahmin etmiyorduk. Ancak o gün ve ertesi günü olmak üzere ilçemize iki yüz seksen üç tane kardeşimiz geldi. Bunların bir tanesi Soma'da defne, defnedilmek üzere teslim edildi. on yedi kardeşimize de Akhisar Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Yani toplam üç yüz bir kardeşimizi bu elim kaza sonucu şehit verdik. Ben buradan tüm şehit kardeşlerimizin eşlerine, annelerine, babalarına, çocuklarına bir kez daha başsağlığı diliyorum.
Biz birbirimizin acısını söndürmeyeceksek insan diyebilir miyiz kendimize Allah aşkına? Bu bir meziyet değil, olması gereken bir şey. Eğer Emre Ermiş de lütfederse biz hani anne baba şiiri okuyup da kimseyi ağlatmak istemiyoruz. Hep beraber Medine'ye gitmek istiyoruz eğer isterseniz.
Ben bir köylü çocuğuyum. Köyde doğdum, gecekondularda büyüdüm ve her yaz tatilinde ya ayakkabı boyadım, ya su sattım, ya tütün kırdım, ya pamuk topladım. Öyle fakülteler bitti, öyle doçent oldum ve sizin helal oylarınızla milletvekili oldum. Sadece ve sadece Allah'a kul olmak, sadece ve sadece vatandaş olmak, size hizmetkarlık yapmak istiyorum. Ve bu programı yaptıkları için, farkındalık yarattığı için Rahmi Olcay'a, Sayın İkbal Gürpınar hanımefendiye, kaymakamımıza, belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Allah bu acıları bir daha bu memlekete yaşatmasın.
Kazançlarının son noktasına kadar helal olduğunu biliyorum. elli beş yaşında emekli olmak bunlar için geçtir dedik ve inşallah elli yaşında emekli edeceğiz onları. Şimdi geçtiğimiz hafta normalde yürürlükte olan yasalarla eğer işçilerin çalıştıkları madenler kapatılırsa madenlerde çalışan işçilerin aylıklarını ödemekle patron görevliydi. Ancak ne yazık ki geçtiğimiz hafta bu yerine getirilmedi. Hemen mecliste gece yarısı ayın on yedisinde devreye girdik ve gece yarısında teklif verdik. Dedik ki bundan sonra meydana gelen kapatmalarda, kazalarda eğer patron parasını ödemezse devlet işsizlik fonundan anında parasını hiç kesinti yapmadan öder ve patrondan onu faiziyle birlikte geri alır. Komisyonumuz geçen hafta buraya geldi. İnşallah komisyonumuzun bu çalışmaları devam edecek. Ayrıca vermek istediğim çok önemli bir müjde var. İnsanlarımız yardım etme duygusuyla hareket etti. Başbakanımız talimat verdi. Suistimal olmasın diye AFAD'ın göster AFAD'ı hedef göster AFAD'ın liderliğinde para toplandı. Şu anda ben tahmin ediyorum ki on beş yirmi trilyona yakın, yirmi trilyonu geçti. İşte Türkiye'nin güzelliği, işte insanımızın güzelliği. İnşallah bu para son kuruşuna kadar ailelere ulaştırılacak.
Bu kardeşlerimize şu an belediye başkanımız Soma'da çalışmalarını yapıyor. Dört yer tahsis ettiler. Çalışmalar kaymakamlık nezdinde ve valilik nezdinde devam ediyor. üç yüz bir ev yapılarak o arsa üzerinde her arkadaşımızın ailesine bu evler teslim edilecek.